Merhaba arkadaşlar. Bugünkü masalımız Kurbağa Prenses. Bu tür masalların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi can kulağıyla masalımızı dinleyebilirsiniz. Bir adamın 3 tane oğlu varmış. Çocuklar yetişip büyüyünce babaları bir gün çocuklarına, "Evlatlarım, büyüyüp kocaman delikanlı adam oldunuz. Artık evlenme çağınız geldi. Sizi evlendireyim" der. Çocuklar da, "Baba, biz tek tek evlenmeyiz. Üçümüz de bir evden 3 kardeş alırsak ancak o zaman evleniriz" demişler. "Saçmalama oğlum" demiş babası. "Bir evde 3 kız kardeş ne arar? Olursa öyle evleniriz. Olmazsa evlenmeyiz" derler. Adam çocuklarına ne söylediyse dinletememiş. Bir tepenin altında da kalaba bir köy varmış. Adam çocuklarına, "Peki, üçünüz de elinize 3 ok alın ve filan köyün tepesine çıkın. Üçünüz birden oklarınızı atın. Kimin oku hangi bacadan girerse o evde kız varsa o kızı size alayım. Buna razı olur musunuz?" demiş. Gençler, "Tamam oluruz" demişler. Çocuklar köyün başına gidip üçü aynı anda oklarını atmışlar. Oklardan 2 tanesi gidip bir bacadan girmiş. Öbürü de bir tane kurbağanın ayağına batmış. Okların girdiği yerde 2 tane kız kardeş varmış. Adam büyük oğlanla ortanca oğlana bu kızları almış. Küçüğünün attığı oku ararlar tararlar fakat bir türlü bulamazlar. En sonunda derenin kenarında bir kurbağanın ayağına saplanmış bir şekilde bulmuşlar oku. Küçük oğlan kurbağayı görünce "Ben bunu alırım" diye ısrar etmiş. Herkes, "Sen kurbağayı ne yapacaksın ki?" demiş oğlana. "Benim nasibim buymuş" diye vazgeçmemiş küçük oğlan. Oğluna sinirlenen babası dağın başına bir ev yaptırarak küçük oğlanı oraya atmış. Oğlan da derenin kenarındaki kurbağayı bulduğu bir kafese koyup eve getirmiş. Kurbağa evde kafesin içinde dururken oğlan da her gün ormana ava gidermiş. Kurbağa aslında bir peri kızıymış. Oğlan her gün ava gidince kafesinden çıkar, oğlanın getirdiği avı temizleyip sofrayı kurar. Etrafı iyice temizledikten sonra tekrar kurbağa olup oğlanın eve gelmesini beklermiş. Oğlan eve gelince bakar ki sofralar kurulmuş, temizlik yapılmış. Her gün böyle olunca oğlan bunların kimin yaptığını merak etmiş.
Hemen kardeşinin karısına sormuş. Fakat o ben yapmadım deyince bir gün ava gidiyorum diye tekrar evden çıkmış. Fakat ava gitmemiş. Bütün bu işleri kimin yaptığını öğrenmek için evi gözetliyormuş. Oğlanın gittiğini gören kurbağa hemen kafesten atlayıp kıza dönüşmüş ve yemekleri yapmaya başlamış. Bunu gören oğlan dayanamayıp hemen kızın yanına koşarak gelmiş ve atlayıp kızı yakalamış. Fakat kız da kafese girmeye çalışmış. Fakat yarısı girince oğlan kızı tutup çekmiş. Kızın büyüsü de ancak kafese girince gerçekleşiyormuş. Kurbağanın kız olduğunu gören oğlan tekrar kızın kurbağa olmasını istemediği için kafesi yakmış. Kız oğlana, kafesi yakma, başına kötü işler gelir. Nasıl olsa ben sana aidim demiş. Oğlan sen yine gidersin diyerek kafesi yakmış. Bundan sonra herkes kızı görür olmuş. Kızı görenler o ülkenin padişahına gidip, şu karşı tepede bir oğlan var, öyle bir karısı var ki öyle güzel, böyle güzel, şöyle güzel diye övüp dururlarmış. Bu kızı merak eden padişah bir yemek tertip edip herkesi saraya çağırmış. Bu oğlanı da özellikle eşiyle beraber çağırmış. Yemekte çocuğun karısından güzel başka bir kadın yokmuş. Padişah çocuğun karısını görünce ben bu oğlanı göndereyim de bu kadını kendime eş alayım demiş. Ama ne yapayım, nasıl yapayım da uzaklaştırayım diye düşünmeye başlamış. En sonunda ben buna 3 tane şart dileyim. Bunlardan bir tanesini yapmazsa buradan çok çok uzaklara gönderirim. Oğlanı çağırıp sen cezalısın. Sana 3 şart veriyorum. Eğer bu şartları yerine getirirsen seni affederim. Eğer getiremezsen buradan çok çok uzaklara gönderirim demiş. Padişah birinci şartını söylemiş. Benim askerlerimi bir gün doyuracaksın demiş. Padişahın da dünya kadar askeri varmış. Oğlan sadece avla geçindiği için askerleri doyurması imkansızmış. Eğer doyurmazsan kelleni alırım demiş padişah. Oğlan ağlaya ağlaya eve gelmiş. Karısı oğlanın ağladığını görünce ne bu surat ne bu vaziyet diye sormuş. Ya hanım sorma, mesele böyle böyle diye anlatmış çocuk. Ben sana benim kafesimi yakma dememiş miydim demiş peri kızı. Kadın sabahleyin erkenden adamı kaldırıp önceden adamın kadını bulduğu derenin yanına gönderir. Oraya varınca Arap diye bağırmasını söyler. Sen bağırınca bir Arap çıkar. Peri kızının sana selamı var. En büyük sofranı salıveresin dersin. O da o zaman sana salar demiş.
Oğlan sabah erkenden kalkıp derenin yanına gitmiş. Arap diye bağırınca uzun boylu bir Arap çıkmış karşısına. Oğlan, peri kızının sana selamı var. En büyük sofranı vermesini istedi senden demiş. Arap gidip bir tane kabuklu ceviz getirmiş. Genç de kendi kendine bu ceviz kime yeter ki demiş. Cevizi kıza getirmiş. Kız, git şimdi padişahın askerlerini aşağıdaki vadiye toplanmalarını söyle. Askerler toplanınca orada cevize açıl cevizim açıl de. Ceviz hemen açılır demiş. Çocuk padişahın yanına gitmiş, askerlerin toplanmasını istemiş. Askerler söylenen yerde toplandıktan sonra oğlan hemen cevize açıl cevizim açıl demiş. Bir tek kuş sütü eksikmiş açılan sofrada. Askerler sofradaki yemeklerden yemiş. Fakat sofrada geriye kalan yemek bir o kadar askere daha yetermiş. Yemek bittikten sonra oğlan kapan cevizim kapan deyince ceviz kapanmış ve oğlan cevizi cebine koymuş. Padişah bu duruma çok şaşırmış. Bu oğlan bunu nasıl yaptı ki diyerek kendi kendine düşünmeye başlamış. Padişah genci karşısına çağırmış ve ikinci şartını söylemiş. Bir salkım üzüm bulacaksın. O salkım benim askerlerimin hepsine yetecek ve bir tane de artacak demiş. O zamanın mevsiminde kış olduğu için üzüm bulmak imkansızmış. Oğlan eve gelince padişahın ikinci şartını karısına söylemiş. Karısı yine ben sana benim kafesimi yakma demedim mi demiş. Sabahleyin yine derenin yanına gidip Arap diye bağır. Arap'a peri kızının sana selamı var. Senden en küçük bağını istedi de demiş. Sabah olunca adam Arap diye bağırmış. Arap hemen çıkıp gelmiş. Ne var? Ne istiyorsun demiş. Peri kızı senden en küçük bağını istedi demiş. Arap hemen bir salkım üzüm getirip adamın eline vermiş. Adam da bu bir salkım üzüm kime yeter ki demiş. Adam salkımı alıp giderken yolda hamile bir kadına rastlamış. Kadın da hamile olduğu için aşeriyormuş. Kadın adamın elindeki üzümü görünce canı çok istemiş. Adama bana şu üzümden bir tane verir misin demiş. Kadının ısrarına dayanamayan oğlan kadına bir tane üzüm verir. Oğlan yemek yedikleri tepeye gelince yine askerleri toplayıp üzümü onlara verir. Üzüm yedikçe çoğalır, yedikçe çoğalır. Fakat bir tane artmaz.
Padişah oğlana hani bir tane artacaktı ama artmadı demiş. Oğlan, padişahım ben yolda gelirken hamile bir kadına rastladım. Üzümün birini ona verdim demiş. Padişah oğlanın üzüm verdiği kadını buldurur ve üzümü gerçekten alıp almadığını sorar. Kadın evet üzümü ben aldım deyince padişah ikinci şartının da tamamlandığını söyler. Daha sonra padişah üçüncü şartını söyler oğlana. Bana 2 karış boyu, bir karış da sakalı olan bir köse bulacaksın der. Oğlan bunu duyunca hep şaşırır. 2 karış boyu, bir karış da sakalı olan birisini nasıl bulacağım? Hem de köse olmalıymış. Oğlan eve gidince tekrar kara kara düşünmeye başlar. Karısı yanına gelip hayırdır neden düşünüp durursun demiş. Oğlan padişah bugün üçüncü şartını da söyledi. 2 karış boyu, bir karış da sakalı olan bir köse bulmamı istedi. Peri kızı dayanamayıp ben sana demedim mi benim kafesimi yakma, başına kötü şeyler gelir diye. Sen yine sabahleyin erkenden derenin yanına git. Arap diye bağır. O yine gelir. Sen ona peri kızının selamı var. Senden en büyük köseni istedi dersin. O zaman köseyi sana hemen getirir der. Oğlan sabahleyin erkenden gidip Arap diye bağırır. Arap'a peri kızı senden en büyük köseyi istedi der. Ya ben onları başımdan attıydım. Ben dua edeyim sen de amin de. O zaman gelirler der. Arap dua edip oğlan da amin deyince köselerin hepsi birden gelir. Fakat padişahın dediği köse geç gelir. Gerçekten de kösenin 2 karış boyu, bir karış da sakalı vardır. Arap köseyi çuvala koyup oğlana verir. Oğlana köseyi sakın çuvaldan çıkartma der. Oğlan çuvalı sırtına yükleyip giderken köse çuvalın içinde ikide bir beni bırak ben boğuluyorum dese de oğlan köseyi padişahın yanına getirir. Padişah da sarayın balkonuna oturup tam çay içerken oğlanın geldiğini görür ve oğlana köseyi getirdin mi der. Oğlan getirdim padişahım der. Çıkart bakalım der padişah. Oğlan çuvalın içindeki köseyi çıkartır. Gerçekten de kösenin 2 karış boyu, bir karış da sakalı vardır. Köse beni neden buraya istedin padişahım der. Padişah köseye mantıklı bir cevap veremez. Boşuna geldiğini anlayan köse padişah göbeğine kadar inşallah taş olursun deyince padişah olduğu yerde göbeğine kadar taş olur. Padişah taş olunca köseye aman köse ben ettim sen etme, beni ne olursun kurtar der. Köse bu sefer de gırtlağına kadar taş ol he mi der.
Padişah bu sefer de gırtlağına kadar taş olur. Padişah artık köseye yalvarıp yakarmaya başlayınca köse her yerin taş olsun der. Ve padişahın her yeri taş olur. Heykel gibi oturduğu yerde kalır. Oğlan da kızın sayesinde padişahın şartlarını yerine getirip ölmekten kurtulur. Padişah açgözlülüğünü canıyla öder. Oğlan tahta geçer. Oğlanla kız ölene kadar mutlu bir hayat sürüp giderler.